Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hey hey.
Çocuklar yeni uyandı ve birazı aç, birazının tuvaleti gelmiş. Dışarıda çok fena bir yağmur var. Hadi aç olanlar sofraya otursun bakalım. Masamıza, yemek masamıza. Hadi hadi. Başka yok mu aç olan? Bakalım şöyle bir. Aa, tuvalete geçin siz. Tuvalete çok sıkışmışlar. Sen de banyo istiyorsun. Siz de açsınız.
Hey hey.
Tamam tamam dur. Gel seni bir banyoya bırakalım önce. Banyonu yap. Sen de tuvalete geçeceksin. Bekle sıranı. Tamam. Angela ile köpekçiye yemeğimizi yedirelim. Oo, bir sürü yaban mersinimiz var. Hadi yiyin. Afiyet olsun. Acı biber var, pizza var. Peynir de yiyin. Peynir çok sağlıklı. Doydunuz mu? Daha doymamışlar. Tamam tamam. Muz ve yaban mersini koyalım. Koyulmuyor mu yaban mersini? Koyulması lazım. Harika bir meyve suyu oldu. İki renklendi. Al Angela sen iç. <laughs> Ne oldu? Değişik görmeye başladı etrafı. Aa! Çok doydu Angela. Tamam tamam. Sen daha doymadın mı? O da doydu. O çok mu acıydı? Çok mu acıydı? İn hadi biraz yaban mersinlerine bak bakalım saksıdaki. Köpekçiğin hala tuvaleti var. Gel bakalım tuvalet boşalmış mı? Gel. Hadi otur. Dışarıda hava çok yağmurlu. Kedi toprakla oynamak istiyor. Tabii ki oynayabilirsin. Hadi bakalım. Ee, sen etrafı temizleyeceksin. Evet, orası pis, temizle orayı. Sarı kediyle konuşmak istiyorsun ama sarı kedi kumla oynuyor. Sen de onunla kum oyna. Beraber oynayın.
Tom neredeydi? Ha, Tom ayıcıkla oynayacak. Tabii ki oyna. İstediğin kadar oynayabilirsin oyuncaklarınla. Nasıl oynuyor bakın. Çok seviyor oyuncağını. Akıllı resim yapmak istiyorsun. Tabii ki yap. Yap yap. Resim yapmak çok eğlenceli. Aa, havada polenler uçuyor bakın. Kara hindibağdan. Bunlar kara hindiba çiçeğinin tohumları arkadaşlar. Böyle üfürünce hepsi bir havaya uçuyor, bildiniz mi? Öyle bir pamuk gibi bir çiçek. Böyle üfürüyorsunuz, hepsi havaya uçuyor. Bakın her yerde ondan var. Gerçekten çok güzel. <laughs> Aa, bir şey çıktı kitabımızda. Aa, yeni bir kitabımız açıldı. Buna çıkartma bakalım. Alalım şuradan. Bakalım ne varmış, yapıştıralım. Aa, bunlar harika. Hemen yapıştıralım. Evet, bu buraya. Bu da buraya. Bu, bu da bu sayfaya. Çok güzel. Tavşancık, senle oyun oynayalım mı? Gel gel şu oyundan oynayalım. <laughs> Kalk kalk, bundan değil. Bak bu oyundan. Yeni bir oyunumuz var arkadaşlar. Havuzda çarpışma diye adı. Bakın şimdi. Bakın şimdi oynuyoruz. Üçgen bir havuzda oynayacağız. Oo, sekiz kişi var. Çok kalabalık. Arkadaşlarımızı iterek havuzdan dışarı atacağız şimdi. İyi izleyin. Eyvah eyvah. Biz az daha çıkıyorduk dışarıya. Angela, seni iteceğim, özür dilerim. Arkadaşlarımızı itmiyoruz, tamam mı arkadaşlar? Normalde bu oyun diye sadece itiyoruz. Gerçek hayatta itmiyoruz arkadaşlarımızı. Çok üzülürler. Onlara hep iyi davranacağız. Heh, köpeği ittik. Hadi hadi hadi. Biz kazandık. Sıra kedi şeklinde havuzda. Yine sekiz kişiyiz. Çok kalabalık. Bakın rakunlar var. İt it. Aa, kaybettik. Yanlışlıkla dışarı çıktık. Bir daha deneyelim.
Tekrar oynuyoruz, tekrar deniyoruz. sekiz kişiyiz. Bu sefer araba şeklinde bir havuz var. Hadi it, it, it. Havuzun dışına çıkartalım onları. Şurada bir güçlendirici var. Bakın güçlendik. Evet işte böyle. İt Angela'yı da. Eyvah, eyvah. Eyvah beni itiyorlar. İşte çıkarttık onu dışarı. Sıra bunda çıkartacağım. Evet. Az daha sarı kedi de beni itiyordu. İtemedim beni. Ben seni ittim ve ben kazandım. Ama tekrar diyorum, sadece oyunda ittik arkadaşımızı. Onlara zarar vermek yok. Yine sekiz kişiyiz ve kedi şeklinde bir havuz var. <laughs> yedi kişi kaldık. altı kişi kaldı. Köpekçik de kaybetti. Eyvah, eyvah. Eyvah. Bakın bizim simidimiz onlardan büyük çünkü biz güçlendirici aldık. Şu ördekleri toplamak da çok iyi oluyor. Bir güçlendirici daha var ve biz kazandık. Gördünüz mü? sekiz kişiyiz. Balık şeklinde bir havuz bu sefer. O sudaki ördekleri toplamamız lazım. O zaman simidimiz güçleniyor, büyüyor. Eyvah, eyvah köpek beni itiyor. Eyvah, eyvah. Ama köpek kendi düştü yanlışlıkla dışarı. Oo, kocaman oldu simidimiz, gördünüz mü? Aa, sırada simit değişti, gördünüz mü? Kaplumbağa şeklinde oldu. Devam edelim. Kalp şeklinde bir havuz. Hadi hadi hadi. Şu ördeği alayım. Aa, aldılar. Aa, köpek bayağı güçlendi. Eyvah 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 beni itiyor. Oo, o çok fazla ördek aldı. Eyvah kaybettik. Köpek bizi eledi. Olsun. Biz çok eğlendik. Çok eğlendik. Gayet güzeldi.
Ha? Herkesin oyunu bitmiş. Aa, ne çabuk uykunuz geldi. Tamam tamam. Yeni kıyafetlerimizi gördünüz mü bu arada arkadaşlar? Bakın Superman kıyafeti. Sen yat. Angela'nın kıyafetine bakın şimdi. Onu da göstereceğim size. Pembiş bir kıyafeti var. Neredesin Angela? İşte burada bakın. Kıyafeti pembe. Tacı da pembe. Gel gel tamam. Yatıracağım seni. Hop. Öğlen uykusuna yatıyor arkadaşlar. Aa, resmi bitmiş. Senin de mi uykun geldi yoksa? Aa, hemencecik uykunuz geldi. Gel. Tamam. Tamam tamam. Kim kaldı? Biri eksik. Tom kaldı. Senin de uykun var mı Tom? Senin de uykun var. Gel hadi sen de yat. Aa, bir dakika, önce şu tablomuzda bir şeyler var arkadaşlar. Biri yıldız almış. Bakalım kim almış? Sen de değil. Sen de değil. Aa, kimse almamış. Ha, işte sarı kedi almış. Ne geldi sana? Para gelmiş. Aa, balon gelmiş, balon. O balonu da oynarız sonra. İyice uyuyup dinlensinler. Hadi bakalım yat, iyi uykular. Arkadaşlar, Tom ve arkadaşları artık uyuyacaklar, dinlenecekler. Güçlenmeleri için, boylarının uzamaları, uzaması için bu lazım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun, videolarıma beğeni atın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.